Şimdi Thiago sağ kanat Pote. Ersin Veli Pote'yi karşılıyor. Pote. Burak Çalık'a. Fatih karşıladı. Şimdi Anıl derinlemesine bir pas. Gol pozisyonu, vuruş ve gol. Adanademirspor öne geçiyor. 10. dakika. Adana Demirspor'un 1-0'lık üstünlüğü. Pote ligdeki 13. golünü atıyor. 10. dakika. Adanademirspor deplasmanda 1-0 önde. Anıl'ın mükemmel pası, Pote'nin golü. Adana Demir şiddetini arttırdığı anlardan birisi, daha doğrusu maçın başından bu yana rüzgar çok etkili ve Adanademirspor lehine esen bir rüzgar var. Karşıyaka lehine esen bir rüzgar. İlk yarıda rüzgarı da arkasına aldı Adanademirspor. Aslında 1-0'da öne geçtiler ama bir duran top organizasyonu sonrasında Karşıyaka eşitliği buldu. İşte Karşıyaka taraftarının sevinci ekranlarınıza geliyor. Şimdi onlar tezahüratlarla golün sevincini yaşarken Adanademirspor taraftarı da takımını yeniden ayağa kaldırmak için ayakta. Golü Osman Özköylü de o pozisyonda bir sarı kart beklentisi içindeydi. Necati de taraftarını ayağa kaldırmaya çalışıyor. Maçta 66. dakika. İşte Karşıyaka taraftarı. Ali Kemal Pote. Hüseyin. Murat Akyüz. Pote. Tayfun. Sarı kart çıkacak. Murat Akyüz sarı kart görüyor.
Hayret bir şey ya. Adam çift atlıyor, vermiyorsunuz, sarı veriyorsunuz şimdi.
Murat Akyüz sarı kart gördü. Ersin şimdi Ferreira riskli bir pastı. Ferreira dokunmayı başardı. Şimdi Thiago sağ kanat, Hüseyin Kala yardımcıya baktı, koştu, offside yok. Hüseyin Kala topu aldı, önünde kaldı. Hüseyin vurdu, kaleci Ersin. Burak Çalık ve Pote arkadaşına kızıyor. Hüseyin pas vermeyi tercih edebilirdi. Kendisi vurdu ve kaleci Tayfun topun gerisinde.
Tayfun ortayı yaptı. Ömercan yükseldi. Ozan kafa vuruşunu yaptı. Attama Tayfun'a rağmen pası. Zeki'nin müdahalesi. Thiago topu aldı. Thiago'nun pası Burak Çalık'ın koşu yoluna. Burak rakibinden sıyrıldı şimdi. İki arkadaşı geliyor. Hüseyin uzak bölgeden hızla geldi. Depar attı. Burak rakibinden sıyrıldı. Sol ayak ortayı yaptı. Hüseyin kafa vuruşu ve gol. Hüseyin Kala oyuna girdi. Gol attı. 76. dakika. Hüseyin Kala'nın golü. Adanademirspor öne geçiyor yeniden. 76. dakika Hüseyin Kala. Hüseyin Kala bir gol atmıştı o mücadelede. Kart çıkacak Murat Akyüz. Sarı kartı var. İkinci sarı kart ve kırmızı kart. Murat Akyüz yeni transferi Adana Demirspor'un 10 kişi bırakıyor takımını. Murat Akyüz'ün sarı kartı vardı. 78. dakika ikinci sarı kart ve kırmızı kart. İşte Murat Akyüz burada sarı kart gördü itirazı sebebiyle. Murat Akyüz bu ilk sarı kartı itiraz etti ve sarı kart gördü. İkinci sarı kart Murat Akyüz Elazığspor'dan Adana Demirspor'a geldi. İlk maçı Adana Demirspor'da Murat Akyüz'ün ve ilk maçında kırmızı kart görüyor Murat Akyüz. Elazığspor'dan devre arası. Adana Demirspor'un yeni transferlerinden biriydi o da. Thiago oyundan çıkıyor. Ahmet Burak Solakel sağ beke gelecek. Bu arada bir gerginlik yaşanıyor. Thiago orada işte. Taha Murat Özcan yaşananları izledi. Thiago'nun bir an önce dışarı çıkmasını istiyor Karşıyakalı oyuncular. Thiago eski takımına karşı bugün mücadele etti. 2010-2011 sezonunda Karşıyaka forması giymişti Thiago. Devre arasında Adana Demirspor'un transfer ettiği isim. Oyundan çıkıyor. Ahmet Burak Solakel oyuna giriyor. Var. Fevzi ekrana yansıyor. İzliyoruz pozisyonu. Necati'nin vuruşu. Top dışarı gitti. Köşe vuruşu kullanıldı Ali Kemal. Ali Kemal orta yaptı. Kafa vuruşu, top dışarıda. Tayfun. Üst ağlarda kalıyor top. Karşıyaka ikinci gole çok yaklaştı. Bu orta. Ali Kemal kafa vuruşu. 90 artı 3. dakika.
Karşıyaka serbest vuruşu kullanıyor. İki kişilik baraj. Orta geldi Ömercan. Kale sahasında Aykut. Atak devam edecek. Şimdi Anıl Çıracık, kafa vuruşu Fevzi. Fevzi kale sahasında kontrol etti.